Yıllardır sadece meyve ile beslenen yirmi yedi yaşındaki Polonyalı Karolina Krzyzak hayatını kaybetti. yirmi üç kilo ağırlığındaydı. Ya arkadaşlar, ne kadar üzücü bir olay. Yani artık besin dünyasında biz genel geçer bazı temel şeyleri biliyoruz. Yani karbonhidrat nedir, yağ nedir, protein nedir vesaire biliyoruz. Bazı şeylerin vücut üzerindeki temel etkilerini, bizim temel ihtiyaçlarımızı vesaire biliyoruz. Tamam, bugünlere bazen insanlar böyle bazı şeyleri optimize etmenin yeni yollarını bulmaya çalışıyorlar. Yeni şeyler keşfetmeye çalışıyorlar. Bu güzel bir şey belki. Ama arkadaşlar bazı konularda tekerleği baştan icat etmenin gereği yok yani. Vardı bir tane vegan bir adam, köpeğini vegan beslemeye çalışıyor falan. Ya saçmalamayın arkadaşlar işte bazı konularda, değil mi? Bakın arkadaşlar, yeni bir beslenme çeşidi deneme falan fikriniz varsa bazı şeylere dikkat edin. Bak, diyete başladıktan sonra enerjin sürekli düşükse, kas kaybı olmaya başladıysa, saç dökülmesi, tırnak kırılması tarzı şeyler olmaya başladıysa, uyku sürekli bozuluyorsa veya çok sinirli bir haldeysen, mesela kadınlarda regl düzensizliği vesaire olmaya başladıysa, el ve ayakların sürekli soğuksa, zihinsel bulanıklık tarzı şeyler falan yaşıyorsan, aşırı bir kilo kaybı yaşıyorsan, bunlar normal işaretler değil arkadaşlar. Yaptığınız işi baştan bir gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Yani sosyal medyada ünlü olacağım diye, televizyona çıkacağım diye, kitap satacağım diye falan kendinize ve insanlara lütfen zarar vermeyin arkadaşlar. Zihinsel bir problem vesaire de yaşıyorsanız eğer gidin bu uzmana falan gözükün. Hadi.